Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Hanker çifti maalesef ayrıldı ve oyuncularımız ayrı ayrılıkta birbirinden güzel paylaşımlar yapıyor. İşte Hande Erçel'in yeni tarzı ve yeni bugünkü paylaşımı. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.